Balkan ülkeleri geçmişte olduğu gibi bugün de mafya ve organize suç örgütlerinin yoğun olarak faaliyet gösterdiği bir bölge olmaya devam ediyor. Arnavut ve Sırp mafyalarının tabiri caizse ünü herkesin malumu. Ama bu bugünün konusu değil. Balkanlardaki mafya yapılanmalarını ve faaliyetlerini önümüzdeki haftalarda detaylı olarak ele alabiliriz. Bugünkü içeriğimizde size 1980'lerde Avrupa'da önemli bir organize suç lideri haline gelen bir ismin nasıl bir savaş suçlusuna dönüştüğünü anlatacağım. Kimliğinde yazılı olan adı Željko Ražnatović olsa da herkes onu Arkan olarak tanıdı. Eski Yugoslavya'da 1990'lı yıllarda yaşanan savaşlarda işlediği suçlar ile kötü şöhretine şöhret kattı. Kaplanlar adını verdiği paramiliter grup hem Bosna'da hem de Kosova'da çok sayıda savaş suçu işledi. Ölümü bile aradan geçen 24 yıla rağmen tartışılmaya devam ediyor. Balkanlarda 1990'lı yıllardaki savaşların en kötü şöhrete sahip ismi olan Arkan'ı, işlediği cinayetleri ve şüpheli ölümünü anlatacağım bu bölümde. Hazırsanız 10-10 başlıyor. Asıl adı Željko Ražnatović olsa da herkes onu Arkan olarak tanıdı. 1952 yılında eski Yugoslavya'nın bir parçası olan Slovenya'nın Brežice şehrinde doğdu. Babası Yugoslavya ordusunda subay olan Arkan, askeri disiplin ve eğitimle erken yaşlarda tanıştı. Sadece eski Yugoslavya'da değil, Avrupa'da da karıştığı organize suçlar ile kötü bir şöhret kazandı. Ama Arkan'ın adının duyulmasındaki en önemli etken eski Yugoslavya'daki savaşlarda liderliğini yaptığı paramiliter çetelerin işlediği suçlar oldu. 1990'lı yıllarda özellikle milliyetçi Sırp siyasilerle de güçlü bağları olan Arkan bu sayede Sırbistan içinde dokunulmaz bir şekilde hareket edebildi. Ünlü pop şarkıcısı Ceca ile evlenmesi Arkan'ı daha da meşhur etti. 2000 yılında Belgrad'daki bir otelin lobisinde suikaste uğradı. Ölümü dünya basınında geniş yer buldu. Eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından hakkında iddianame hazırlansa da hakkında hiçbir hüküm verilmedi. Bazı kesimler tarafından savaş suçlusu olarak, bazı kesimler tarafından ise ulusal kahraman olarak görülmeye devam ediyor. Arkan'ın 6'sı 2 evliliğinden 3'ü de evlilik dışı 9 çocuğu bulunuyor. Arkan'ın Kaplanları eski Yugoslavya'daki savaşların en bilinen ve tartışılan paramiliter gruplarından biri. 1990'lı yılların başında Arkan tarafından kuruldu. Arkan o dönemde Belgrad'ın en köklü kulüplerinden Kızıl Yıldız'ın taraftar lideriydi. Arkan bu taraftar grubuna mensup insanları kurduğu paramiliter grup için kullandı. Resmi olarak adları Sırp Gönüllü Muhafızları olsa da herkes onları Arkan'ın Kaplanları olarak tanıdı. İlk başlarda Sırbistan'da iç güvenliği sağlamak ve milliyetçi Sırp hedeflerini desteklemek amacıyla oluşturuldu. Sıkı bir askeri eğitimden geçirilen grup üyeleri Arkan'ın emirlerine sıkı sıkıya bağlıydı. Özellikle Hırvatistan ve Bosna Hersek'teki çatışmalarda aktif rol oynayan Arkan'ın Kaplanları Hırvatistan'ın Vukovar ve Bosna Hersek'in Bijeljina şehirlerinde katliamlar gerçekleştirdi. Arkan'ın Kaplanları söz konusu bölgelerde Sırp olmayan nüfusa yönelik etnik temizlik yapmakla suçlandı. Arkan'ın öldürülmesinden sonra grup dağılmaya başladı. Birçok grup üyesi uluslararası mahkemelerde yargılandı.
Arkan ve liderliğini yaptığı Kaplanlar isimli paramiliter oluşum 1990'larda eski Yugoslavya'nın dağılmasıyla başlayan savaşlarda Bosna Hersek, Hırvatistan ve Kosova'da etnik temizlik ve çok sayıda katliam gerçekleştirdi. Arkan'ın Kaplanları Bosna Hersek'in Bijeljina ve Zvornik başta olmak üzere doğusunda yer alan birçok şehir, kasaba ve köyde Boşnak nüfusa yönelik katliam ve zorla göç ettirme suçları işledi. Arkan liderleriyle yakın ilişki içinde olduğu Bosnalı Sırp güçlerine önemli destekler verdi. Kaplanlar 1991 yılında Hırvatistan'ın doğusundaki Vukovar'ın Sırp güçleri tarafından kuşatılmasında da rol üstlendi. Kuşatma sırasında ve şehir düştükten sonra Hırvatlara yönelik büyük katliamlar ve geniş çaplı bir yıkım gerçekleştirildi. Hırvatistan'ın Batı Slavonya bölgesinde Hırvat sivillere yönelik saldırılarda yine Kaplanlar vardı. Arkan'ın Kaplanları 1998-1999 yıllarındaki Kosova Savaşı'nda da Sırp güçlerine destek oldu. Arnavutlara yönelik etnik temizlik ve diğer savaş suçlarına katıldı. Kaplanlar 3 ülkede de milliyetçi Sırp hedefleri gerçekleştirmek amacıyla organize ve acımasız eylemlerde bulundu. Bu eylemler Arkan'ın ölümünden sonra tartışmalı bir miras bıraktı ve uluslararası mahkemelerde davalar açılmasına neden oldu. Eski Yugoslavya'daki kanlı savaşlardan önce de Arkan çeşitli suç faaliyetlerinde bulunan ve Avrupa genelinde kötü bir şöhrete sahip biriydi. Arkan 1970'li ve 1980'li yıllarda Avrupa genelinde çok sayıda banka soygunu gerçekleştirdi. Özellikle Belçika, Hollanda, İsveç ve Almanya'da çeşitli suçlar işledi. Birçok kez yakalanıp hapse girdi. Arkan birçok kez hapishaneden kaçmayı da başardı. Bu firarlar onun Avrupa genelinde tanınmasına neden olurken Interpol tarafından aranan bir kişi haline geldi. Hem Yugoslavya'da hem de Avrupa'da organize suç dünyası ile önemli bağlar kuran Arkan bu bağlantılar sayesinde yasa dışı faaliyetlerini genişletti. Kaçakçılık, şantaj ve diğer organize suç eylemlerinde de bulunan Arkan bu sayede mali gücünü ve etkisini de artırdı. 1980'lerin başında Yugoslavya'ya dönen Arkan yeraltı dünyasında önemli bir figür haline geldi. Askeri ve siyasi bağlantılarını da güçlendirdi. Arkan'ın Sırp milliyetçi hareketler ile yakın ilişki kurması onun paramiliter bir lider olarak yükselmesine de zemin hazırladı. Arkan'ın önemli siyasi bağlantıları vardı ve bu bağlantılar sayesinde Yugoslavya genelinde etkisi oldukça fazlaydı. Arkan özellikle milliyetçi Sırp güçlerle derin bağlar kurdu. Yugoslavya'nın dağılması sürecinde milliyetçi ideolojileri ve liderleri destekledi. Özellikle Yugoslavya Devlet Başkanı Slobodan Miloşeviç ve onun Sırp Sosyalist Partisi ile yakın ilişki içinde olan Arkan, Milošević'in milliyetçi politikalarının uygulanmasında Kaplanlar ile önemli rol oynadı. Zira Arkan'ın Kaplanları doğrudan Miloşeviç ve diğer Sırp milliyetçi liderlerin politik hedeflerine hizmet etti. Kaplanlar etnik temizlik ve savaş suçları gibi acımasız eylemlerle tanındı. Arkan siyasi bağlantıları sayesinde önemli lojistik ve askeri destek aldı. Bu destek sayesinde Kaplanlar operasyonlarını daha etkili bir şekilde yapabiliyordu. Kısacası Arkan bu bağlantılar sayesinde hem siyasi hem de askeri arenada güçlü bir figür haline geldi.
Arkan'ın Sırp halkı nezdinde imajını güçlendiren iki önemli nokta bulunuyor. Bunlardan biri Obilić Futbol Kulübü'nün başkanı olması. Diğeri ise Ceca olarak tanınan ünlü pop şarkıcısı Svetlana Veličković ile evlenmesi. Arkan 1996 yılında Obilić Futbol Kulübü'nü satın alarak başkanı oldu. Kulüp başkanlığı Arkan'ın halkla ilişkiler stratejisinin bir parçası olarak kullanıldı. Aynı zamanda futbol üzerinden siyasi ve ekonomik gücünü de pekiştirdi. Obilić, Arkan yönetiminde önemli başarılara imza attı ve 1997-1998 sezonunda Yugoslavya şampiyonu oldu. Arkan, kulübün başarılarını arttırmak için rakip oyunculara ve hakemlere yönelik tehdit ve sindirme taktikleri kullanmakla suçlandı. Kulüp aracılığıyla yerel halk üzerindeki nüfuzunu arttıran Arkan kendini bir Sırp kahramanı olarak tanıttı. Tabii ki eşinin Yugoslavya'nın en ünlü şarkıcılarından biri olması da Arkan'ın imajını pekiştirdi. Zira Ceca'nın geniş hayran kitlesi Arkan'ın da daha geniş kitleler tarafından kabul görmesini sağladı. Bu evlilik Arkan'ın halk arasında bir kahraman ve vatansever olarak tanıtılmasında da yardımcı oldu. Ceca'nın milliyetçi söylemleri ve şarkıları Arkan'ın imajını daha da güçlendirdi. Arkan ve Ceca milliyetçi Sırp propagandasında etkili bir çift olarak kullanıldı. Arkan 15 Ocak 2000'de Belgrad'daki Intercontinental Otel'in lobisinde öldürüldü. O gün oraya eşi Ceca ile birlikte bir arkadaşının düğünü için giden Arkan başından ve vücudunun üst kısmından vuruldu. Suikasti gerçekleştiren Dobrosav Gavrić isimli eski bir polis memuruydu. Saldırıda Arkan'ın iki koruması da öldürüldü. Arkan olay yerinde hayatını kaybederken oradan kaçmayı başaran saldırgan daha sonra yakalandı. Arkan'ın neden öldürüldüğüne dair sebepler asla netlik kazanamasa da organize suç dünyasındaki faaliyetleri, siyasi bağlantıları ve şahsi husumetleri bu suikastin nedenleri olarak öne sürüldü. Suikastı gerçekleştiren Gavrić 35 yıl hapse mahkum edildi. Arkan'ın ölümü hem Sırbistan'da hem de uluslararası alanda birçok komplo teorisine de neden oldu. Ölümün ardında daha büyük siyasi komplo olduğu öne sürüldü. Arkan'ın ölümü Sırbistan'daki organize suç dünyasında ve siyaset arenasında da önemli etkiler yarattı. Onun ölümü suç dünyasında güç boşluğuna yol açtığı gibi siyasi dinamikleri de değiştirdi. Arkan'ın ölümüyle ilgili çeşitli komplo teorilerinin bulunduğunu söylemiştik. Bunlardan biri de ölümünün ve suikastın sahte olduğunu ve Arkan'ın aslında ölmeyip gizlice ortadan kaybolduğunu öne sürüyor. Zira Arkan uluslararası mahkemeler tarafından çeşitli savaş suçları ile suçlanıyordu. Bazı teoriler Sırp ve uluslararası istihbarat ajanlarının Arkan'ın ölümünde önemli rol oynadığını da savunuyor. Arkan'ın savaş suçları ve organize suçlarla ilgili bilgiler taşıdığı için devlet tarafından susturulmuş olabileceği de iddia ediliyor. Arkan'ın ölümü ayrıca savaş suçları ile ilgili olası tanıklık ve bilgilerin açığa çıkmasını engellemek amacıyla gerçekleştirilen bir suikast olarak da yorumlanabilir. Kısacası Arkan'ın ölümü onun karmaşık ve tartışmalı geçmişi nedeniyle birçok şüpheye ve spekülasyona neden oldu. Organize suç dünyasındaki etkisi, siyasi bağlantıları ve savaş suçlarıyla suçlanması suikastına dair farklı sebeplerin ve aktörlerin olabileceğini gösteriyor. Ancak bu teorilerin çoğu hiçbir zaman kanıtlanamadı ve Arkan'ın ölümüyle ilgili tam gerçekler hala belirsizliğini koruyor.
Eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından 1997 yılında Arkan hakkında iddianame hazırlanarak dava açıldı. Arkan ve kaplanları cinayet, tecavüz, sürgün, işkence ve daha birçok savaş suçu ile suçlandı. Ancak Arkan ölünce yaptıkları da cezasız kaldı. Arkan yaptıklarından hüküm giymese de kurduğu ve lideri olduğu paramiliter oluşumun bazı mensupları cezasız kalmadı. Arkan'ın kaplanları üyelerinin birçoğu Yugoslavya'nın dağılması sırasında ve sonrasında işledikleri suçlar nedeniyle yerel ve uluslararası mahkemeler tarafından yargılanıp çeşitli cezalara çarptırıldı. Grubun üyelerinden Goran Yiliş, Bosna Hersek'in Bijeljina şehrinde işlediği suçlar nedeniyle eski Yugoslavya Mahkemesi tarafından 40 yıl hapse mahkum edildi. Sırbistan'daki bazı yerel mahkemeler de Arkan'ın kaplanları üyelerini yargıladı ve uluslararası mahkemelerin verdiği cezalar kadar olmasa da bazı cezalar verdi. Adalet hiçbir zaman yerini bulmadı ve bulmayacak tabii ki. Zira grubun üyelerinin birçoğu ya kaçtı ya da asla hakim önüne çıkarılmadı. Bu durum hem savaş mağdurları tarafından hem de insan hakları savunucusu örgütler tarafından ciddi manada eleştirildi. Arkan'ın ölümüyle ilgili komplo teorilerinden biri de ölümünün sahte olduğu ve aslında halen hayatta olduğu hakkında. Arkan'ın en büyük oğlu Mihailo daha önce yaptığı bir açıklamada babasının hala hayatta olduğunu, kimliğini değiştirdiğini ve Kıbrıs'ta yaşamını sürdürdüğünü ifade ederken bu iddia bir diğer oğlu Vojin tarafından reddedilmişti. Arkan'ın ikinci eşi Ceza da bu iddiaları reddederken bu iddianın gerçek olmasını her şeyden çok isterdim. Hiç kimse benden ve çocuklarımdan daha mutlu olamazdı bu gerçek olsa ifadelerini kullanmıştı. Arkan ile ilgili bir diğer iddia ise 2020 yılında basına yansıdı. Bu iddiaya göre Arkan Gürcistan'da paralı asker olarak savaşıyordu. Twitter'da Arkan olduğu öne sürülen bir fotoğraf paylaşan bir hesap birkaç saat sonra fotoğrafı silince bu iddianın da gerçek olmadığı ortaya çıktı. Birkaç yıl önce yayınlanan başka bir haberde ise Arkan'ın kendi mezarını ziyaret ettiği öne sürüldü. Kısacası Arkan resmiyette ölmüş olsa da yaşadığına dair komplo teorileri yazılıp çizilmeye devam edecek gibi görünüyor. Bundan da önemlisi şu ki Bosna'da, Hırvatistan ve Kosova'da yüzlerce masumun kanını akıtan ya da akıtılmasının emrini veren bir ismin bugün hala ülkesi Sırbistan'da bazı kesimler tarafından kahraman olarak kabul edilmesi Balkanlardaki trajik durumun da özeti. İçeriğimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Ayrıca yorum yaparak bize yeni içerik fikirleri de verebilirsiniz. Balkanlara dair yeni içeriklerde görüşmek üzere. Balkan ülkeleri geçmişte olduğu gibi bugün de mafya ve organize suç örgütlerinin yoğun olarak faaliyet gösterdiği bir bölge olmaya devam ediyor. Arnavut ve Sırp mafyalarının tabiri caizse ünü herkesin malumu.